Oyuncu oynamak istese ona da hak veriyorum. Neden? Çünkü eğer oyundan kesilirse bu sefer yerine birini denkleme katmaya katacaklar. Olan kızı olacak. Belki değiştirecekler.
Yani şimdi o konuda çok pardon böldüm gibi oldu ama o konuda çok önemli bir şey var. Bizim üzerine konuştuğumuz grup oyuncular anlamında çocuklar. Çocuk kendi haline bırakılmayacak bir şey. Zaten o yüzden çocuk yani. Bakımından sorumlu olan biri olması gerekiyor. Ona yön gösterici biri olması gerekiyor. Yani şunu düşünmek lazım. Bu işi yapan şey bir şut değil. Şut bile kolunla, el bileğinle, bütün vücudunla o şut atabilmek için bedenen yaptığım bir şey. Bunu geçen gün söyledim gene. Nasrettin Hoca gibi bindiğin dalı keserek, yani kendi elindeki malzemeyi, oyuncuyu hasar vererek bir şey yapamazsın yani. Olmuyor da zaten.
Ben makine mühendisliği okudum. Hani benim alanım farklı. Ama aklımdan çıkaramıyordum. Makine mühendisliği boşa mı gitti? Yo. Hala orada aldığım özellikleri burada kullanıyorum. Buraya entegre ediyorum.
O mühendis dediğin bir sistem kuran bir insan değil mi? En kaba tabiriyle yani. Bir sistem.
Yani makinenin çalışması için en az riski almak zorundasın. Bir planın olması lazım.
Hı hı.
İyi malzemesinden, malzeme.
Al işte basketbolu koy yani o dediğin şey yerine, makine yerine işte basketbol koy.
Ha,
Aynı şey.
iyi analiz, iyi test edecek bir yazılım sistemin, ondan sonra bundan gerçekten anlayacak bir kafa yapısı. Bunların hiçbiri olmadan zaten mümkün değil. Dolayısıyla aynı şeyi elbette ki basketbola entegre edebiliyorsun. Yani bizim kültürümüzde eğer bizden büyükse hürmet göstermek zorundasın. Bilsin bilmesin hürmet göstermek zorundasın. Ben de bunu kabul edemiyorum. O zaman da ne oluyor? İşte saygısız, egoist, bambaşka şeyler oluyorsun yani. Sürekli bir etiket giriyor araya. Öyle olunca da dediğim rekabet ortamı oluşuyor. Yani ben geri çekilmek istemiyorum.
Ben bu konuyla ilgili son dönemde hep gene aynı şeyi söylüyorum. Gene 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 aynı şeyi söyleyeceğim. Konuştuğumuz insanlar ya da kurumlar için konuştuğumuz şeyleri çözmek isteseler çok basit. Çok basit yani. Şöyle çok basit. Büyük takımları düşün. Bir oyuncuya harcadığı paranın onda birini bu işe yatırsa olabilecek en iyi uzmanları bulur ve bu işi çözer. Mühendislik gibi yani bir sistemi kurar ve bu sistemi çözer. En basitinden şunu yapabilir. Bu sistemi yapan ve devam ettiren yerler var. Oralardan bu sistemi alabilir.
Doğru.
Bu işleri nasıl yapıyormuş bu dünya çözelim diye alanında en uzman kişileri bir araya toplayıp bir sistem kurabilir. Özet olarak demek istediğim şu. Biz 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi Ve bu işin başında olmayanlar, hatta bu işin içinde bile tutunamayanlar bu konuları konuşuyoruz. Bu işin içinde olan ve zaten işi bu işleri organize etmek olan insanlar bunu yapmıyor. Dediğim gibi yani bakanlığı da, federasyonu da bu işleri çözebilir yani. Ama insan faktörü işte az önce dediğim gibi kültür faktörü. Bizde öyle bir yaklaşım yok. Bunu söyleyenler ya da bunu ifade edenler bunları kullanıyorlar. Biz altyapıya yatırım yapıyoruz diyor bir takım. Aslında bunun perde arkasında ne oluyor? Ya bütçesi olmuyor. O yüzden oyuncu transfer edemediği için genç çocukları oynatıyor şubeyi kapatmamak için. Ne oluyor? Altyapıya yatırım yapıyoruz. Ya da hadi geçtim bunu. Gerçekten yatırım yapıyor olsa bile insan altyapısındaki antrenöre 1000 lira, 1200 lira maaş verir mi yani? İnsanlara hayatını idame ettirecek parayı vermiyorsun yani. Bütçeyi vermiyorsun. Şu da var yani şimdi o çalıştırdıkları adamlar belki 1500 liralık adamlar bile değil. Bu danışıklı dövüş gibi oluyor oradaki durum. Yani özet olarak demek istediğim, hakkında konuştuğumuz insanlar ya da kurumlar bu konuyu çözmek isteseler çok basit çözerler. Ben hep kendimden örnek olarak veriyorum. Ya benim araştırarak, okuyarak, inceleyerek öğrendiğim şeyleri bu kurumların organize etmesi çok basit. Yani bir karara bakar ya da bir yatırıma bakar yani. Ama ben gidiyorum büyük takıma, anlatıyorum işte yani sporcu yetiştirmek istiyorsanız falan. Zaten oradaki yönetici dışarı biz işte altyapıya önem veriyoruz falan dese bile ben birebir görüştüğüm için biliyorum. Yani şunu söylüyor, bizim öyle bir derdimiz yok. Biz parasını verip oyuncuyu alıyoruz yani. Biz koskoca kulübüz. Sen bunu yapacaksan bize ücretsiz yapman gerekiyor diyor yani bunu. Bu görüşmeyi yapmış insanların çoğundan da duyuyorum ben bunu. Bizim mesela spor bilimleri sohbetlerine katılanlardan da duydum bunu. Onlar da söylüyorlar yani. Biz işte çok büyük bir kulübe gittik, görüşme yaptık. Altyapınızı organize edelim diye. İzleyen de rastlamıştır da yani. Biz görev adamı yetiştirmeye çalışıyoruz. Süperstar yetiştirmeye çalışmıyoruz. Görev adamı da şey gibi az yoğurtlu İskender gibi yani öyle bir şey yok yani, anladın mı? Bir şey ya yetiştiriyorsundur ya yapıyorsundur yani. Sporcu yetiştirmede ben o kadar okudum yani 20 yıldır okuyorum. Şöyle bir şey duymadım yani süperstar yetiştirmek, görev adamı yetiştirmek. Öyle bir başlık yok yani. Bu işin bir eğitim var, bir sistem var, bir program var, bir organizasyonu var yani. Onu yaparsan olur yani. Evet, konumuza gelelim. Ya ben onlar konuşmakla bitmez yani. Onlar çok değer verdiğim Şahin diye bir tane hocam vardı yani. Salonunda bir tane yazı vardı. Şunu yazıyordu orada. Bir sürü yazı vardı da böyle. Bir tane yazı bu konuları çok güzel özetliyor. Aptallarla tartışmayın, izleyenler aradaki farkı anlamayabilirler. Yani.
Abi, öyle bir cümle vardı bende. Şeyde resimlerime kaydetmiştim ama farklı gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Eğer bir aptala laf anlatmaya çalışın, dışarıda bakanlar iki aptalın sohbet ettiğini zanneder. Yani ona benzer. Son söylüyorum, yani son <laughs> şeyimi söylüyorum artık, bizim konuya dönelim. Bunu da 1 milyon kere söylemişimdir yani. Hem sporun, hem sporcunun, hem antrenörün sporla ilgili her şey tek bir şey üzerine kurulu. Sporcu üzerine kurulu. Sporcu varsa her şey var. Bir maça çıkma açısından düşün mesela. Antrenör olmasa çıkabilirsin. Kulübün başkanı olmasa çıkabilirsin. Spor bakanı istifa etsen çıkabilirsin. Federasyon komple görevi bıraksa gene çıkabilirsin. Yani veli olmasa çıkabilirsin.
Hı hı.
Her şey olmasa çıkabilirsin. Sporcu olmadığı zaman çıkamazsın. Sporcu üzerine kurulu bir sistem. Ve bizde sporcuyu umursayan yok yani. Ya bu branşın eğitimini umursayan var ya bilmem ne var. Yani sporcuya yatırım yapan yok. Dediğim gibi az önce sen de bir sürü izlemişsindir yani eğer koyduğum videoları izliyorsan. Hatta sana da yaptık, sende de gösterdim yani.
Hı hı.
Antrenmanda elde etmeye çalıştığın şey ne? Bir adaptasyon. Çalıştığın şekle göre adaptasyon. Şimdi sen sağ tarafı 1 milyon kere kullan, sol tarafı 1000 kere kullan. 1 milyon kere kullandığınla 1000 kere kullandığın arasında fark olur tabii ki. Yani. Aynı şekilde 1 milyon kere sıçradığını düşün. Yani bu 10 yıllık süreçten bahsediyorum. Diğer tarafla 100 bin kere sıçradığını düşün. 1 milyon kere sıçradığınla 100 bin kere sıçradığın arasında tabii ki fark olur.
Ben mesela ufak bir şey söyleyeceğim. En çok hani bu postür bozukluklarında boyum daha da kısa gözüktüğü için ondan etkileniyordum. İşte şey, babamın çocukluk arkadaşları var. Aynı zamanda takım arkadaşları. Hatta bir tanesi ODTÜ'nün eski oyuncularından. Mesela onunla konuşurken şey dedi. Ya bu kadar şey, vücutta bu kadar hani etki yaratır mı? Yani işte boyda veya omurgada vesaire vesaire. O, hani onlar bile duyduğu zaman şaşırıyorlar.
Bizim videoyu aç izlet. <laughs> Videoları aç izlet.
<chuckles> Hadi
Şey, anlamak mı zor, anlatmak mı zor, o konuyu çok iyi özetliyor ya.
Hani anlamadığından değil, kendisi zaten çok kültürlü biri, eğitimli biri.
Etkilen.
Hani onların zamanında işte 60 jenerasyonu
Onların zamanı kötünün iyisi.
yine. Evet. <chuckles>
Kötünün iyisi diye şundan dolayı söylüyorum. Şimdi o zaman bu hem iletişim çok fazla olmadığı için hem de işler çoğunlukla gönüllü yapıldığı için, para olmadığı için bir kültürle ilerliyor konular. Yani gönüllü gibi ilerliyor. Çalışmalar da çok temel seviyede çalışmalar. Yani mesela halter çalışmaları çok temel. Hep aynı hareketler. Kötünün iyisi diyorum yani olması gereken dört dörtlük değil de kötünün iyisi deme sebebim o yani.
Hı.
En azından bir dengeli falan kalıyor. Şöyle anlatayım onu. Bunu da sana da denk gelmiştir. Şimdi basketbolda ne yapıyorsun? Şut atıyorsun. Şut atarken ne önemli? Triceps önemli. O yüzden triceps'i çok çalışmak lazım.
Ama biyomekanik olarak yani yapısal olarak vücudun belli oranlarda dengesi olması lazım. Bizim programda raporunu anlattığım şeyde de söylemiştim yani. Böyle bisepsi minnacık, tricepsi öküz gibi bir NBA oyuncusu var mı? Yok yani. Baktığın zaman herif nizami gözüküyor yani. Omuz başları olsun, kolu olsun yani bir tarafı büyük bir tarafı küçük olan bir oyuncu yok. Zaten bunların belli bir kuvvet oranı olması gerekiyor. Mekanizmanın düzgün çalışması için. Bizde hiç alakası yok yani. Ne o? Trisepsi çok iyi olması lazımmış.
Hı hı.
Devamlı triceps çalıştırıyor. Triceps çalıştırdığın zaman da bu mekaniği bozuyorsun. Dirseğe çok yük binmekten tendinit oluyor. Biceps çünkü kontrol edemiyor yani kaldırırken de indirirken de gibi gibi yani birçok sakatlığa sebep oluyor. Ama ne o? Biceps çok önemli. İşte 100 tane şut atması lazım. Halterde triceps çok ağır çalışması lazım. Sağlık topuyla şut atması lazım. Yani ne olacak? Biceps ne olacak? Yani o dengeyi nasıl soracaksın?
Ya ezber yapmıştır, ya ezber yapılmıştır o bilgi ya da abisinden duymuştur, abisinden ablasından duymuştur.
Efendim? Yani işte.